Los Angeles'taki birinci günümüzden herkese selamlar. Bugünden itibaren önümüzdeki 14 gün boyunca beraber Amerika'yı keşfedeceğiz. Arabamızı Selin kullanacak. Normalde ben kullanacaktım fakat ehliyetimi <laughs> Türkiye'den unuttuğum için aracı Selin'in üzerine kiralamak durumunda kaldık. Selin de çok fazla tecrübeli değil. Bunun infosunu baştan vermek istedim. Ama kendisine güveniyoruz. 10 yıllık ehliyeti var. Her ne kadar...
5 kere kullanmış olsam da.
<laughs> Şimdi yola çıkıyoruz. İlk durağımız Los Angeles'ta Hollywood işareti olacak.
Evet.
Ardından başka yerlere gideceğiz ama önce bir oraya görelim istedik.
54 dakikalık bir yolculuk beni bekliyor. Hayatımda toplamda 54 dakika kullanmamışımdır muhtemelen. Bakalım.
<laughs> Şans dileyin bana. <laughs> Yola çıkıyoruz, yolda görüşürüz. İyisin iyi. Yola çıktık, hadi bakalım.
Ben iyi demeden iyi olmaz. Basıyorum şimdi. <laughs>
Dün yaklaşık olarak 32 tane korna yedik gelirken.
Gerildim. O kadar moralim bozuldu ki.
<laughs>
Evet, son anda sola girmeye çalıştım. Öyle yapınca da araç da büyük olduğu için aracın kıçı sağda kaldı. Başı solda kaldı. <laughs> İki şeride kilitledim. Herkes bana sağlı sollu korna çaldı. Çok ağlayacaktım yani. Fren yapıyor.
Çünkü kırmızı ışık var ondan dolayı.
Çok daha mantıklı. Türkiye'de şöyle bakmak zorunda kalıyorum.
Aynen öyle. Ben aynısını düşündüm biliyor musun?
Göremiyorum falan diyorum ya.
Bu arada burada ışıklar karşıda yanıyor. Dibine kadar gitmiyorsunuz. Bence çok mantıklı. Çünkü normalde şurada olur ve bir türlü göremiyoruz yani o ışığı yani.
Evet.
O yüzden ben bu ışık sistemini beğendim. Çok mantıklıymış. Easy. Maşallah. Hı?
Sağa geçmem gerekiyor gibi duruyor.
Yo yo, düz devam edeceğiz şu an. Böyle iyi. <laughs> Yavaş yavaş diyelim. Hiç acelemiz yok. Çok gayet güzel. Arabalar çok büyük. O da tabii ister istemez Selin'i biraz geriyor. Şu Need for Speed'de altından geçtiğiniz arabalar var ya. Onlar gerçek yani. O kadar büyük kamyonlar var ya. İnşallah altında kalmayacağız onların. Bak bir tane daha geliyor baksana. Gölge oldu ya. <laughs> Aynen bak böyle yavaş yavaş. Sanki gayet iyisin bu arada. Sağ yavaş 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 yavaş. Bir tane yola çıkın yavaş. Heh. Sağdan devam. <laughs> Arabalar da genelde böyle şey. Ferrari, Lamborghini falan yani. Sakın bir arabaya çarpma aşkım. Vallahi altından kalkamayız yani.
Ay, Lamborghini'si olan da bizim 3 kuruşumuza kalmasın yani.
<laughs> Değil mi, değil mi? Aynen o da onu düşünür zaten.
İyi kalpli olsun biraz.
Tamam. Evet, hayatımdaki <laughs> en uzun yolculuklardan birini yaptım. Ama sadece 20 yarım saat geçti. Hollywood işaretinin olduğu yere geldik. Hemen şu an altındaki aslında park alanındayız. Eğer gelirseniz Hollywood Park diye geçiyor burası. Buraya gelebilirsiniz. Buradan sonra da Observatory Griffith diye bir yer var. Uzayla ilgili gösterilerin olduğu bir yer. Bir evren manyağı olarak çok merak ettiğim bir yer. Oraya gideceğiz şimdi buradan sonra. Bu arada Hollywood işaretinin çok da bir esprisi yok gördüğünüz gibi. Yani sadece Hollywood yazıyor yani.
Bunun bize Trabzon'da var. <laughs> Ama tabii patlamadı o. Bu kadar gitmedi yani. Ama sağlık olsun. Biz de denedik yani. 3'te biter mi?
Hazırım.
3 3 mü?
3 olan her zaman yaptığımız gibi.
Tamam. Tamam getir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ha, 1-0. Bitti abi. Senin formülünü ben çözdüm artık.
Yok, o benim.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kafam karıştı.
Beyin, beyin.
Kendimde değilim şu an, o yüzden.
Beyin abi, beyin. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 1-0. Griffith Observatory yani Griffith Gözlemevi'ne geldik. Aynı zamanda rasathanesi diye geçiyor. Bu arada harika bir Los Angeles manzarası varmış buradan. Birazdan onu da gösteririm size. Benim harika Los Angeles manzaram burada. <laughs> Elf gözlerinde görüyor Legolas. Evet, Griffith Rasathanesi'ne geldik şu an. Balkonundayız. Çok güzel bir yermiş bu arada. İçeride de muazzam şeyler var. Birazdan size de göstereceğim şimdi. Ama şöyle bir Los Angeles'ın manzarasına bakalım istedik. Karşımda gördüğünüz yer Downtown diye geçiyor. Los Angeles Downtown. Şimdi size içeriği göstereceğim çünkü içeride de çok güzel şeyler var. Güneşin canlı olarak şu anki durumunu görüyoruz buradan. Aa, çok iyiymiş. Canlı yayın gibi düşünebilirsiniz. Bozdum. <laughs> Biz yıldızlar oluşturan materyallerden oluşmuşuz aslında. Evet, bizi oluşturan elementler bunlar.
Müthiş bir sistem yalnız, çok hoşuma gitti.
Değil mi? Yıldızlara basınca bir de insanlara bassana, merak ediyorum.
Humans.
İnsanlar, yıldızlar aç. Tamam, durdurup bakacağım daha sonra. Evet, benzeriz hani. Biz birkaç vermişiz, onlar birkaç almış. <laughs> Aztek taş takvimiymiş bu. Aa, nazar boncuğu var şurada.
Evet.
İnanılmaz. Şaşırdım. Ne alaka ya? Şunun adını bil. Ne dersen, ne istersen iste bugün benden. Şu gezegen adını. Hadi bakalım. Hadi.
Merkür.
Yok. Jüpiter.
Jüpiter mi?
Jüpiter. Zeus'un gezegeni. En büyük gezegen aynı zamanda. Bu?
Satürn.
Aferin. <laughs> Şu cevap. Tüm koordinatları bozdu gidiyor. <laughs> Sen bir aysın, ben kara gece. Aydaki kilonu görmek ister misin bir tanem? Mutlu olacaksın.
Süper.
Kaç kilo?
22. Hadi gel.
22 kilo.
Evet.
İşte abi diyorum ben sana, yanlış gezegende yaşıyorsun.
Yine fazlam varmış ki 56 kiloyum zaten.
<laughs> Dur bakayım. Ben bakalım ekipmanlarla falan filan. <laughs> Tabii canım, katarım onu. 35.
Şimdi ama bu şey pounds. Çevirmek lazım onu. Griffith Rasathanesi böyle bir yer. Arabayı park ettik. Saat başı 10 dolar ödemeniz gerekiyor. İçeri giriş ücretsiz. İçeri girdikten sonra böyle alanlar var. Evren hakkında bilgi edinebileceğiniz, evren üzerine farklı farklı etkinlikler olan bir yer. Etkinlikten ziyade biraz da gösteri. Saat 7'den sonra da teleskop oluyor ve gökyüzündeki yıldızları izleyebiliyorsunuz. Şimdi buradan çıkacağız ve Santa Monica'ya doğru yola koyulacağız. Güzel bir gün batımı olacak diye umut ediyorum. Hazırsak yavaştan yola koyulalım. Hazır mısın? Haydi. Şu müstakil ev muhabbeti çok ideal ya.
Ama çok yolun ortasında hissi var burada.
<laughs> Ben okeyim. Baksana. Bence güzel. Evet, Santa Monica Pier'e geldik. Devasa bir plaj burası. İnsanlar burada bisiklet sürüyor, voleybol oynuyor, sporlar yapıyor, koşuyorlar. Şurada da hemen Luna Parkımız var. Çok güzel gözüküyor ya. <laughs> Günaydınlar. Kalktık, şimdi bir kahvaltı yapacağız. Ardından da dışarı çıkacağız.
Live and direct from the best place that I've ever been. Found freedom, broke the locks, now I gotta let 'em in. Sick and tired of being tired and sick, I found a medicine. Give 'em lyrics that stick to your chest just like a letter, man. It's a different feeling when you know the outcome. Get away from all the lies, fears will make you doubt some. When you know you got the win, loss ain't even about nothing. Now I just enjoy the journey.
Afiyet olsun.
Bugün Venice plajındayız. Buradan Santa Monica'ya kadar bu şekilde bisikletlerle gideceğiz. Bisiklet kiraladık. Burada otomatlardan alabiliyorsunuz. Yarım saati 1.75 dolar gibi bir ücreti var. Başka dükkanlardan alabilirsiniz ama otomatlar da bence gayet güvenli bir seçenek. Şimdi biraz buranın tadını bisikletlere çıkaracağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi o zaman.
Şu manzaraya karşı.
Selim araba sürmesin diye elimden geleni yapıyorum. <laughs> Hadi çıkalım. <laughs> Gün batımına 10 dakikamız kaldı. Biz de güzel bir gün batımı görürüz diye böyle bir bisiklet turu yapalım dedik ama ne yazık ki hava o kadar kötü ki. Yani gördüğünüz gibi bayağı esiyor, kapalı. Ama keyifli bir yer ya, ben sevdim yani. Bir de 14 günümüz olduğu için hadi şuraya gidelim, hadi buraya gidelim, hadi şunu görelim falan triplerinde değiliz açıkçası. Biraz daha anın tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Oo, dayı almış yanına yengeyi. <laughs> Türk müydü bilmiyorum ama <laughs> dönüp bir güldü yani. <laughs> Şeyi fark ettim. İnsanlar o kadar aktif spor yapıyorlar ki inanılmaz yani. Herkes, herkes. Yaşlısından gencine yani. Ya çok güzel bir şey bu ya. Bunu kültür olarak benimsemeleri bence harika. Bence insanoğlunun yaptığı en güzel yapılardan bir tanesi.
We embrace our origin.
Bakalım nasıl bir yere geldik, beraber göreceğiz.